Jesse'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Videonun ortasın.. Aman oyunun ortasından başladım fakat oyunu eğlenceli olduğu için böyle bir karar aldım ve yanımda da Ersin var. Hoş geldin Ersin. Hoş bulduk. Evet. Bakalım nasıl Adamın bir video olacak adamların bir tanemlik var. Aynen. Aynen takımlar değişecek bu arada ya zaten değil mi? Aynen. Hayda evet bu da videonun hayrına ortadan ölmüş bulunmaktayım bu şekilde. Eee çok kötü oldum. Aynen seni izliyoruz. Evet Aynen. ah Ersin. Aynen. Avp galiba ya Uf, o aynı kişiye what? ben de öldüm aynı kişiye ben de öldüm Abi bu adam hack ya Aynı kişiye ben de öldüm Adamlarımız T'ye bakıyor Türk var bu arada 2-3 tane Aynen Double door A'ya girecek Aha yani. sık lan Abi Heh Onu <laughs> mi Aynen Skyros <laughs> Lord'u izliyorum Aha sonra işte Kim hack? Eee şimdi ismi ne onun? Hack kim? Bilmiyorum. Nice hack yazmışsın. Evet. Şu mu? Raporlayalım o zaman. Bakarsın evet. tutar. Neyse hadi şunları şey yapalım. Hadi be. Wall hack mi? Aim hack mi? ol hayır vallahi vallahi paracık kalmadı. Şey alayım ben ee, PP Bison. Yok onu yine şey yapsam keşke PP olsa. O gözünde gördüm mü diyor ya Allah Allah. Terminağım. Ben Windows'dayım. Az önce biri beni öldürdü oğlum. Aha. Tünel var mı? Ben giriyorum. Tamam. Ee, üst tünelde kimse yok. Altı iniyor, lower iniyor. Lower da var mı? Lower da kimse, kimse yok. Aha. Ben long'tan yok, giriyorum. Yok. Ee, şeyde abi, t Kahverengi var. Ama ne oldu? Aklımda çok üstür Ver bakayım abi. Ee... Bot. Quest World dolu geldi. Geçmiş olsun. Aldık Şimdi güzel. Adam 24 saat yedi. Aa bu arada birinci gidiyorum. <laughs> Aynen. Bak acıyor sonucu gidiyorum değil mi? Yok. Ya ben açılamadım ya. Aynen sen açılamadın. Yani sonra bir acayip o geldi sana. Yani senin Edo'nun yani çok bir şey. Neyim? Edo. He he yıldız. Şuraya güzel bir yanıcı bomba gider bence. Şöyle. 1, 2, 3. E long. Aa bu adam hile var. Vallahi hile. Koşarak sıkıyor. Hmm. B'de B'yi raşlıyoruz. Güzel B'de biri yok. Portladık. Sağ olun. Short'tan gireyim mi? Ben birkaç kere daha reportlayalım. Yani koşarak sıkamazsın sen. Koşuyor kafama sıkıyor. Yok böyle bir şey. Ama bizimki kanka geri ona o AK almıştı. Aynen AK almıştım bir önceki bölümden. Kanka bak. Evet. Baba AK atabilir misin? Sana elimdekini mi? Aynen elimdekini ak <laughs> Tamam atarım. Yanımdasın. Kanka, At. Atayım sana M4 ya şunu. Eyvallah. Nerede? Ben? Eyvallah. <laughs> Ben yine B'nin ortasına bir şey atacağım. Ha bu ha. arada şey takım, takım ne zaman Aslında değişecek? Abi. Takım? Hı <laughs> hı, <Takım falan> değişmedi. Takım daha değişmesine bak. Ne değişecek ya. Tünel tutan, hadi sen değmiş. O tünelde biri vardı, öldü galiba. Adam oraya bu da şey yaptı. Evet. acaba. Ne düşünmüyorum değil. Tünelden flash yedik bu arada. Kurumun kurumun kurumun. Aynen girin tünele. Gir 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 gir. Tünelde 2 kişi alt, var. Alt, alt taraftan giriyorum. Alt taraftan giriyorum. Hı? Arkada. Öldüm. Ee, evet. B'nin beynin orada. B'ye bakan tarafta. Tamam aldık. Abi yaralanmak sanırım. <laughs> Ben yine AWP'mi çektim. AK çok güzel bir silah oldu. E Hiç kaytere bir AK'm oldu kimse. Ne var ya? Ben bir şey yapıyor. E A. E. A Oo güzel o gitti. Short o short. Aynen dediğin gibi A'dan gelecek gibiler. Aha. Ben long'u tutuyorum. Siz şeye bakın. Ee, şorta bakın. Bir demire bakın. Biri tünelden girebilir. Altı ceme kaldı. Uh, snob. Ee, bomba long, e, double door'da. Bir yardıma gelin. Abi hack, hack, <laughs> hack, hack yaşıyor. Mid'den giriyorum. Abi yardıma gelmem. Şortun orada. Biliyorum. Ben buraya. Abi amcık nasıl ya? Lover'a girdi. Lover'a girdi. Hadi be. No scope nasıl yemedi evet. o ya? Lover'a <laughs> indi oğlan. B'ye döndü muhtemelen. Bırakın gelsin size. Bakın gelsin, bakın gelsin. Gel, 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 gel. <laughs> Adam e, şey gidecek, bomba gidecek. Kesin bak, e, bizim oradan dolacak bomba gidecek. Ben izin vermeyeyim miyim? Hayır. Bakayım longa bakalım ne oluyor. Kanka, çok az yorum <laughs> var ama ya, 46 yorum Son 10 saniye. Bakayım, kaybetmemem lazım. Sevecek sevecek bence. Aynen bırakın sevesin. Nice. <laughs> Takımlar neye değişmedi ya? O değişik. Bulamam. Ana ne yapıyor? Ee, daha değişir Ben long gideceğim. Aynen log desem. GPS kararı bize yormuş. Aha, dönüm Aha dönüm flash Yok, yedik noktan. Yardım değil mi lan? Uz long var. Hepsi mi? Sesler geliyor. Geliyorum yardımına kel 2 kişi var noktan galiba tamam, Molotov attı Hemen mi ya? yandan geldi ya 26 vurdu. Hadi be bekliyormuş orada. Valla ben hiç kimseye bir şey yapamam. Biz öyleyiz. Vallahi bende de hiç para yok. Direkt PP biz onla. PP biz ona av var bir yerde alabilirsin. Os. Ama, e, o boncuk kiyor. Pardon. <laughs> Şimdi T base tankcim. Slong. Afiştik. Evet Bomb Bombi slong. Aha, <laughs> of, oh, çok küstüleş edin. Monch'e ye girdim. Şimdi kolu ben şu anda. Mon sen misin? AWP alırım. Aa beleş beleş. Geçme ha. Aa şu monch'e girdi. Yok beyim ben. Nerede? A'da. Long Long tarafında galiba. E Long kanka Long'da kan geldim. Güzel. Bakıyor ya. Bana bakıyordu değil Ka mi? Yok yok bana bakmıyordu Long'a bakıyordu. Ya bana bakıyordu. Ha, aynen sana bakıyordu. Ne evet, bakıyordu değil mi? Aynen. Ne? Evet. Oha 56 ping'im var. Aynen. Bu iyi bir şey bu. <laughs> evet T'deyiz bakalım. Yok abi e, ee, go short. <laughs> Ha iyi sen de biliyorsun. Bu ölmesi Ben gittim. Bir tane bomba var. Onu bu pop Nereden Şimdi i̇şte gideceksin Bir şu. B'de. Tamam B'den. Yapıştırın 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 yapıştırın. Go go go. Allah ne verdiyse Allah ne verdiyse. <laughs> en fazla ödül verdi. Aha tunal tunal. Ulan <laughs> hiç kimse takamayacağım kurdan. Ben şey aldım. Eskiden kullandığım P2000 aldım. Tamam tüneldeki evet. Doğan. Ben tünele bakıyorum yine. Ben bir de bakan var. İki kişi bir de bakıyor. Ben yani, tünele bak kanka iyice bak. Bizimki midde. Ben de tünele gireyim bari. Ya da efendim. Bizimki da lower'da doğru gitti. Lower'dan gelebilir. Atam tünelden geldi o. Yapacak mı? E, e, silah neyini seçecek ki? Daha pek acaba. Hmm. O burası full silah dolu. Hmm. O yeski aldı. Hoşuna gideni al. Hani, <laughs> AK. Ben AK'ye çaktım. Allah yani. Flash. Onlardan. Yeter. Bakın getirle basınca yavaş ediyor değil mi? Aynen. Onu bile yapmış oyun ya. Çok güzel. Ben onu bir ara geçirmiştim. Lockdown basıyorum. At, Aha. <laughs> Hepimiz şeyden gidiyoruz. Bambi. Gelin beyler, hücum. Abi, gir kankım bombaya, sen giyme. Uuu. Nerede? Short, 3 kişi. Abi, almayın şu kiri ya. Hadi be. Kaç kişi geldi? Şey... Aynen. CT base gelebilir. AK al. al onu, hadi. Teker teker, teker teker, sık. Abi bitti bitti. One one. Yapıştır e yapıştır e yapıştır. E <laughs> Arki aldı. Yapıştır e yapıştır e yapıştır. E yapıştır e yapıştır e yapıştır. Hadi. P90'lı. Ama sadece hiç söverdim. <laughs> P90'lı artık orta mesafeden alsın. Arkeyi sıkıyor. Tebrikli. Ben bir daha çok katil sonra ulti alacağım. Long. <laughs> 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 okey Kanka o oh, sarılı sarılı böyle. Ya ben niye mavi olmadım ya? Ben mavi olmuş dedim. Abi. Abim ya sizin gibi takım olacak günü. Of ya adam öldürmeye çıktım. Öldüm ya. Çok güzel bir takım. Ya bizimkiler geri diyor düşündüm ben işte oradaki alır diye düşündüm. Nice. Abi hiç kilim yok be. Oo yani. 26 leş. <gülüyor> İyiymiş. <gülüyor> Aha. Son Güzel. O sonel mi bu? Yes. O 16 olan 16 olan kazanıyor. Sure. Ben senin kafana çıkmak istiyorum. Kabul eder mi? Hayır niye? Birinci oldum diye mi? Evet. Ha. Yo ondan değil. Ot aldım ya denemek için. Benim Aha. Oton. Long. Hold it long. Abi, <laughs> Abi bomba. O bombayı mı düşürdünüz? Bomba nerede? Bomba <laughs> base'te kalmış. Allah'ım ya. Yani en düşük ihtimali bana verildiniz bari ya abim ya. Aldım onu be. ben. Sarayım böyle. Sarı çok sevdim. Ne buldu orada var? Hadi ne ben, ben bey gideceğim. Be be be. Donkta da var. <laughs> Bana değillermiş. Bana ne de, de, de. Kur kur. Kanka yardıma gel. Elimi, canım var? Oo, o gelmişsiniz. ben ee tüm hareket Eee <laughs> yani. sen tünel, tamam. tünel tüne sen mi bakıyorsun? tünel ben bakıyorum. Oto. Tamam, tamam tamam tamam. Nice. GG. Bir, bir drop at. Abi bir şey al. Bir skin falan at bari ya. Aa. Ah, ah. E, ve bu şekilde de bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Video beğendiyseniz de beğenin ya da beğenmeyin. Ee, bu şekilde kabum diyerekten videonun sonuna geldim. Hoşçakalın. Hugo'dan ayrılmayın. Bye bye.